Biz sabahın köründe uyandık. Gözümüz açılmıyor artık. Hava yeni yeni aydınlanıyor.
Evet.
Havalimanı yolundayız.
Keşke abi iki gün kalsaydık ya.
Evet sevgili takipçiler, güzel izleyiciler.
Ardahan'a benim köyüme de gitseydik ya.
An itibariyle Kars'a iniş yaptık.
Aynen.
Şöyle şuradan gidelim.
Gel gitmem böyle ben. Çamlıca gitsem miydi ya?
Üç adımda bitti buranın havalimanı.
Çok soğuk. Eksi iki derece görünüyor ama hissedilen eksi kırk iki.
Geldim, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Az soğukta değilmiş memleketimiz ya.
Yok ya, fazla soğuk değil abi ya.
Tabii size soğuktu, bize soğuk. Kulağım ve elim üşüdü.
Var mı şey, arayayım sırt çantasını.
Ümitcan üşüdün mü?
Dondum ama güzel.
Buyurun.
<laughs>
Ben şöyle önden biraz çekim yapayım ya.
Hoşdu.
O yüzden ama ben...
Ümitcan, Ümitcan bize kal- kalacak yer ayarlamıştı.
Çocuğun ne suçu var? Ümitcan'ın ne suçu var?
Ben bir tek kalacak yeri ayarlamamıştım. Arkadaşı şimdi arıyor, diyor ki ya
Kars'ta çok sorun olmaz abi yer ayarlayacak yer de.
Arzu edersenizse otelde yer ayırtırabiliriz, sıkıntı yok.
olmaz öyle. <laughs> Bakacağız, mecbur bakacağız bir yer.
Yani buradan direkt ana arabalarına geçiyoruz.
Abi nereye götürüyorsun bizi?
Ani harabeleri.
Aynen.
Evet Ümitcan Bey, binlerce yıllık insanlık tarihinin en önemli miraslarından birine geldik.
Evet. Evet.
Neresi burası Ümitcan?
Ani.
Harabeleri.
Ani yaşa.
Ani harabeleri.
Aynen.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, kısacık süren Kars turumuzdan sonra asıl istasyonumuza gelmiş olduk. Şu anda Kars tren istasyonundayız. Doğu Ekspresi ile Ankara'ya kadar gideceğiz.
Çok soğuk.
Evet, soğuk. Biraz e, tota donduran soğukları var.
Vallahi güzel.
Trenimizin gelmesini bekliyoruz ya da şu gelen tren bizim olamaz, yok. Pek yolcu treni gibi durmuyor çünkü.
Çok soğuk abla. Ben nasıl bir soğuk burası ben anlamadım. Yavuz abi Doncan ne işin var dışarıda? Gözünü seveyim ya. Durma dışarıda. Abi bakıyor abi, çocuk da ismimi biliyor benim nereden.
<laughs> Bir bakabilir miyim ama? beş işte bak vagon.
Vagon beş.
Burası. Ümitcan, ilk görüşlerini alalım.
İlk görüşlerim yani güzel. Otantik bir şey yapıyoruz şu an ama bakalım. İnşallah keyif alırız.
Otantik bir şey yapıyoruz.
Şunlara bir bakıp geliyorum.
Tamamdır. Merhabalar efendim, merhabalar.
Merhaba kardeşim, merhaba, merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Ufak bir drone'umuzu otelde kaybettik. Ufak bir aksiyon yaşadık. beş dakika mı yedi dakika treni durdurduk. Dert oldu bize. Heyecan yaptık ama yolculuğa başladık. Arkası güzel. Bembeyaz.
Siz ne düşünüyorsunuz Elif Hanım?
Evet, biraz aksiyon yaşadık ama şu an keyfimiz yerinde.
Ankara'ya kırk beş dakika mesafemiz kalmış. Şimdi program yapıyoruz. Ankara'da trenden indikten sonra Anıtkabir'e geçeceğiz. Araba kiralayalım dedik ama araba kiralayacak mesafe yok. Yürüme mesafesi. Eşyalarımızı bırakırız artık bir emanete. Verenle Anıtkabir. Biraz Ankara'da vakit geçiririz. on altı kırk beşte istikamet İstanbul.
Ya bize, bize planı anlatma.
Heh.
Doğu Ekspresi ile ilgili son görüşlerini alalım.
Ya Doğu Ekspresi ile ilgili görüşümü anlatayım. Aslında sıkılırız diye düşündük ama sıkılmadık. Yani mesafeden dolayı rahatsız oluruz dedik ama yok, gayet keyifli. Hatta çok iyi uyuyorsunuz. Yani herhalde trenin sallanması ninni gibi geliyor. Ben tahmin ettiğimden rahat uyudum. Yani siz de rahat uyudunuz değil mi?
Ben bebek gibi uyudum.
Aynen. Öyle bir özelliği var. Ankara şey, e, Kars çok soğuk. Çok soğuk. Hafızamda kalan tek şey çok soğuk olması. Bir daha gider miyim bilmiyorum. Ama gitmeyenler için kesinlikle tavsiye ediyorum. Gitsinler yani, gezsinler. Ya biz hep gezileri biliyorsun sıkıştırıyoruz bir yerlere. Sıkıştırmadan yapmak lazım. Yani iki üç gün ayırmak lazım ama biz günü kurtarıyoruz herhalde. Hızlı. Rotamız hep hızlı. Bak.
Fast and Travel.
Aynen. Vallahi hep hızlı yapıyoruz. Ümitcan uyudun mu rahat?
Uyudum kanka.
Ha?
Uyudum.
Sen bayağı konuya adapte oldun ha.
Ne?
Yani o bir daha yapsan yapar mısın?
Yaparım tabii ki. Neden yapmayayım?
Ciddi misin?
Evet.
Yapılır ya.
Çok hoşuma gitti. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Sen de mi yaparsın? Elif sen?
Yaparım.
Vallahi mı? Sıkılmadın.
Evet, güzel. Yok, sıkılmadım. Gayet de güzel bence.
Gayet kafa dinledik.
Aynen.
Aynen öyle.
Yani manzarayı seyrede seyrede, kitabımı böyle açıp okuya okuya süper de gitti.
Huzurlu bir yolculuk ya.
Allah Allah, kimse sıkılmamış.
Şu an ben birazcık sıkıldım gibi oldum ama.
İnebilirsin orada.
Şimdi burada nasıl ineyim oğlum? Daha elli kilometre var.
Kalkıp gidelim.
Sen bir daha yapacak mısın?
Yapacağım.
Seni etkileyen ne oldu Kars'ta?
Valla Kars'ın her şey etkiledi ama eğer Doğu Ekspresi'ni konuşacaksak Doğu Ekspresi bir bütünüyle
He.
güzeldi ya.
Uyku düzeni bozuk bir adam olarak en çok huzurlu gördüğüm şey şu oldu. Böyle her gecenin bir yarısı kafayı kaldırdığımda camdan baktığımda böyle müthiş bir manzarayla karşılaştım. Her ne kadar gece olsa da.
Aynen.
Yani o çok güzeldi.
Evlerinizde yaşadığınız gibi atıyorum eşortman takımınız olacak. Terliğiniz mutlaka olacak. yirmi dört yirmi altı saat boyunca erzakın erzak kısmını mutlaka ayarlayın. Biz Apache gibi geldik. Çağ kebabı yiyeceğiz dedik. Söyledik ama çağ kebabını iki ısırıkla bitirdik ve tadını da alamadık. Yani sıkıntı yemek önemli. Ona detaya dikkat edin.
Çağ,
İçeceğinizi, hatta lavaboda yıkayacağınız sabunu bile mutlaka ayarlamanız lazım. Yani burada evinizde yaşam alanınızda ne kullanıyorsanız yirmi altı saat içerisinde onlar mutlaka olsun. Biz uçakla geldiğimiz için maalesef eşya getiremedik. Burada hani tüp getiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Biz onları yapamadık. Yumurta kıramadık. Çünkü
çağ, çağ kebabı çağ kebaplıktan istifa etmiş abi.
niye?
Bu kadar kötüydü ya.
Kamal.
Ben.
Doğu Ekspresi hakkında düşüncelerini, yorumlarını alalım.
Ee, çok iyiydi valla.
Ya bu kadar mı? <laughs>
Aslında
Yine yine geliriz haftaya.
Yine mi gelir? Allah. <laughs>
Çok çok uzundu.
detaylandıramıyorsun ha. İlginç bir huyun var.
Aynen değil mi?
Ama ilk defaysa dönüş daha kolay oldu. Ben giderken çok uzundu.
Sen bir de bizim gibi uçakla da geldin. Gelirken Kars'a da trenle geldin değil mi?
Ha ben ben pazartesi çıkıp salı oradaydım. Çarşamba bir gün gezdim.
Oo.
Yine perşembe.
Oğlum oraya gittim falan.
Yani beş günde dört, dört günü bu trendeyim.
Hepsini yapmış mı?
<laughs>
Adam üç günü trende geçiyor.
Çok iyi.
Dönüş daha kısa geldi bana.
Kısa mı geldi?
Evet. Yine gidiyoruz da daha varmadık ama.
Tamam ama sen bir de trenle gittin geldin, sıkılmadın mı hiç?
Sıkıldım birazcık tabii ki de.
Ha, biraz sıkılmış biraz yani.
<laughs> Birazcık. Ama full Netflix diziler var.
Tabii ya.
Ee, kitaplar götürdüm.
Tavsiyen ne? Neye dikkat etsinler gelenler?
Bitcoin'e.
Bitcoin, evet. Bitcoin burada. <laughs>
Bitcoin'e yatırım yapmayın ha.
Evet. Ya- yatırım tavsiye değil ama. <laughs>
Tavsiye değil, evet.
Kullanınca fabrika,
Ama yapın.
Ne,
kullanmayınca
Evet.
ne tavsiye edersin gelenlere?
Gelenler için sevgilinizle gelin. Yalnız gelmeyin.
<laughs> Yalnız gelmeyin.
Tek gelmeyin.
Onlar gibi. Yalnız geldiğinde yanarsınız orada.
Dostum biz de birbirimiz için vardık.
Evet.
tamam, bunu kamera karşısında çok yaşamasak daha iyi.
Çok
Sıkıldıysan in.
Ya efendim?
Çok sıkıldıysan in aşağıya. Onu görmekten, o da bizi görmekte dört gündür görüyoruz.
Hadi ya.
Askerlerleydin ha geçen siz de orada.
Yani Çorumlu hemşerimiz o zaman dört gündür aynı görüşüyoruz.
Ne maşallah, ne güzel ya. Valla yirmi dört saat sıkılırız dedik, sıkılmadık ama hani kırk sekiz saat falan, belki elli saati bulacak senin yolculuğun. İnsan sıkılır biraz ya.
Giderken yirmi sekiz çok durduk bir yerde.
elli bizde. Biz İstanbul'dan geldik.
Biz de İstanbul'a gidiyoruz ama biz uçakla gittik Kars'a.
Bir de tekrar
Şimdi İstanbul'a Kars'a trenle gideceğiz.
aman ne güzel, konforlu.
Aynen vallahi öyle yaptık.
O zaman ne manası kaldı bu?
İşte ama iki kere gitmek biraz bunaltır dedik. Tehlikeye girmeyelim dedik. Şey gibi Kars'ta kazeti yiyeyim mi yemeyeyim mi? Adama diyorum ki bize başka bir şey getir ama kazetinden bir parça getir diyorum. Adam diyor nasıl yani? Biz dedik cesaret edemiyoruz yani. Kazetin tadına bakmak biraz cesaret işi. Hiç bilmeyen için. Şimdi arkadaşlar bitirdik. Ankara Garı'ndayız.
Abi.
beş altı saat daha buradayız. İstanbul'a dönüş e, trenimiz on yedi kırk beş. Anıtkabir'i dolanacağız.
Açtı.
Açıldı. Yalnız yemek yiyeceğimiz bir yer bulmamız lazım.
Kartı versene kanka. Şurada torpilli kart olması lazım. Heh.
Aracımızı kiraladık şimdi az önce. Anıtkabir'de gezeceğiz. Ankara'da şöyle bir turlayacağız. Bir Ankara havası alacağız. İçimize sindireceğiz. Sonra on yedi kırk beşte hızlı trenle İstanbul'a dönüş arkadaşlar. Bak ne güzel Ankara trafiğini göster. Şoförümüz özel. Move'dan kiraladık şoförüyle birlikte.
Uygulamada şoför indirimi vardı. Siz de indirimden yararlanmak istiyorsanız e, Ardahanlı şoför yazıp
Instagram'da hemen ulaşın.
otuz üç ona gönder.
Anıtkabir'deyiz. Atamızı ziyarete geldik. Doğu Ekspres turumuzun son dakikaları. Bitti zaten Doğu Ekspres'imiz. İstanbul'a dönüş için Ankara'ya geldik. Malum. Gelmişken ben hiç bu onuncu gelişim. onuncu kez de atamı ziyaret ediyorum. Boş geçmem. Ya muhtemelen Atatürk sevgisi olan kimse de boş geçmiyordur Ankara'ya gelince. Evet, Ankara garına geldik. on dakika oyalanacağız. Sonra on yedi kırk beş hızlı trenle. Sen ne yapıyorsun?
Selam.
İstanbul'a gideceğiz arkadaşlar.
ve sonunda eve gelebildik.
Eve girdik. Yorulduk. Ama işte bu tarz gezilerin hep sonu böyle oluyor. Yapacak bir şey yok.
Sonuç yorgunluk.
Ama değer mi? Değer. Kesinlikle herkes bir kere de olsa bu eziyeti çekmeli, bu keyfi almalı. Yani eziyet var ama işin içinde olabilir.
Böyle söyleyince de garipsiyorum.
Yani otuz küsür saatin üzerinde trenle yolculuk yapıyorsunuz. Ama yetmiş küsür saat yapanlarla tanışınca biz dedik bizimkisi çerez. Biz uçakla gittik, trenle döndük yani.
Hatta biz, bize böyle sizin yaptığınız bir şey mi ya falan dediler yani.
Tabii tabii yani nedir diyorlar.
Hani.
Aa diyorlar siz kolayına kaçmışsınız. Ona rağmen eziyet. Kesinlikle uçak yapın arkadaşlar. Kesinlikle uçak olmak zorunda. Uçak yapın, trenle dönün. Hiç uğraşmayın. Ama Doğu Ekspres kesinlikle keyifli. O kısmını söyleyebilirim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.